Yeah, Mister Monkey. As you said in your last...
Monkey bu videoda boktan bir oyun oynamayacak.
Wait, you can explain why is...
Orta derece bir bok oynayacak.
Wait, you can explain why is your behavior...
Monkey huzur buldu. Evet, annenin gözü oynayacağız bugün. Bak annen oradan bakıyor, kimin annesi bilmiyorum artık. Başlayalım yani. Az daha küçük yapsaydınız okuyamayayım.
Yes, I'm here. Don't worry, I'll keep an eye on her. Yes, I also brought the cameras. They're in my backpack. I'll talk to you.
Var ya siz ne şanslısınız, ben çeviriyorum her şeyi. Ben burada bir bok anlamıyorum. Video izleyince editlerken falan anlıyorum. Tüm kameraları işaretlenen yerlere koy. Abi benim anladığım şey sanırım annemiz bizden gizli bir şeyler yapıyor. Hayır, kötü şeyler değil. Kamera koyuyoruz biz de. De ben bu kamerayı nasıl buldum oğlum? Bankalarda yok bu. Sapıklığa giriyor artık ama. Evet. Selamun aleyküm. Ben ama ben iyice sapığa bağlamışım yani. Buraya da. Bu kapı niye kilitli? Buradaki bilgisayardan kameraları izleyeceğim. Bura deme de benim yatak odam. Kapısı niye açık? Laptop. Laptop. Enter. Annem o yakında orada olacağım. Evet. Analiz. Evet. Kameraları izleyebiliyorum. Oliver kim lan?
Hey, are you there? Have you set up the cameras yet?
Yes, I'm checking them now from the computer.
Perfect. Does the new system seem good to you?
Enough.
Okay, listen, if you notice any strange behavior from your mom, let me know right away.
Ben kimle çalışıyorum oğlum? Annenin gelmesini bekle. Bekleyeyim. Hoş geldin ana. Odaya mı giriyor? Nereye girdi la o? Oliver niye arayıp duruyorsun ya?
She came back. I saw her go into the room, and then she disappeared from my feed.
Strange. Where could she have gone? Are there other doors in her room?
Yes, the door down to the basement, I've never opened it. My mother never let me in when I was little. The door's locked, and I have no idea where it is.
Hmm. Are there any other entrances to the basement?
From the living room, but it's also locked. But I remember my mother once hiding that key in a drawer. If only I could find it.
So look for the key in the house. As soon as you find it, take the walkie-talkie to your room. Let's keep in touch there. The computer in the basement has no signal.
Aman yine yandım. Ee, annem Bodrum'da beş tane maymun bulundurmaktan suçluymuş. Ben de bu olayı çözeceğim. Bu ne oğlum? Kaç el ateş ettiniz buraya, bu ne? Evet, çekmecelerden birindeymiş odanın anahtarı. Anne sıçtı mı buraya? Oğlum annem buraya girdi, yok oldu. Ne yapacağım? He, çekmecelere bakıyordum en son. Kabak gibi anahtar. Walkie talkie ve flashlight alacakmış. Walkie talkie ikisinde yan yana ya bir de. Annemin ne yaptığını bulacağım. Free Monkeys, monkey'leri kurtaracağım. Ha, basement buradaymış lan. Bura mı basement? Buna bu ne tablo? Monkey'ler böyle ses çıkarmıyor. Anne ne yapıyorsun? Ne oğlum, evden büyük bodrumu var. Aha. Bu ne oğlum? Bu ne? Aa! Monkey'ler böyle gözükmüyor. O ne? Oha. Tam bir tarikat basement'ı. Birileri bağırıyor. Kapı kapalı. Ha? Ha delik. Korkuyorum he. Ben nereye gidiyorum? Evden büyük bodrumu var lan. Aç kapıyı. Kilitli tabii ki de. Bu kadın açık kapı mı bırakır? Bu ne la? Vay, ortam kurmuş kendine. Selamünaleyküm. Niyetim çalıp çırpmak. Bu ne? Ben burada yaşarım zaten, birileri yaşamış burada. Sağ mı sol mu? Sol. Bu ne? Aa, müzik gittiyse sıçacağım. Yeter. Jumpscare jumpscare yeter lan.
The door's locked with a key. It must be here somewhere.
Somewhere. Bir sen zekisin ya. Anahtar diyor, buralarda bir yerlerde olmalı diyor. Anahtar nerede? Anahtar. Oğlum burası aydınlık değil miydi? Ha. Buralarda mı? Yes. Bu da kapalı. E. Ha. Ne yapacağım? Buralarda olabilir mi? Ha, burada. Baba Pro tek atar. Ya ben ne kadar iyi bir oyuncuyum ya. Fark ettiniz mi ama? Bana zarar vermenizi istemiyorum. Annem istiyorum. Kapıyı açacağım. Açtım, merhaba. Arkada birini kesiyorlar herhalde.
Oo, gezdiriyor bizi iyice bu ya. Evet geldim.
Hey, I've been losing connection to the walkie-talkie the whole time.
Gel, aynen aynen.
Are you okay? Have you seen your mother?
Aynen aynen.
And where are you now?
Yes, I'm fine. There's a room down here, a kind of hidden library. My mother told me about it, but she never told me where it was. I found her diary.
Great, but don't get distracted. Just take a quick look and come back. I've detected an unusual presence on the cameras.
<laughs> Sıçtım. Nereden geldim lan ben? O ben nereden geldiğimi unuttum ama. Buradanmış. Okey. Kocaman bir delik. Biri buraya dedi lan. Bunu kapayabiliyor muyuz? Yok. Niye durdu biri de? Anne, evin altında bir tane bodrum depo bir şey var. Enter. Bir hata yaptım ve bunun için öleceksin. Özür dilerim anne. Kameralara bak. Ay sikeyim. <laughs> Devam etmesin oyun. Hayır, yapmayacağım. Abi ben körüm ya. Maalesef körüm. Modemin düzeltmenin yolunu bul. Modem nerede? Arkamda bir şey yok. Ha bu modem.
It looks like the lights are off and there's no connection. It might be the antennas. They're crooked and the connection line doesn't reach the P C. I need a screwdriver to straighten them out, hoping I can find it.
Eee lan burada yer varmış. Nerede? Modemi nasıl düzelteceğim? Ciddi misin ya? İki saattir oraya buradaymış. Düzeltek.
Perfect. Finally some signals. Good. Now let's just hope it actually works.
Ya umarım çalışır diyor. Ben de umarım çalışır da yani bizi birazdan gondikleyecek gibi yani biraz. <laughs> Gelmesin tamamı demosu böyle.